Bu videomuzda sizlere değişik formatlarda gelen string değerlerin parse ve tryparse edilmesini göstereceğiz. Gelen hata çeşitlerinin neler olduğunu inceleyeceğiz. TryParse ile try catch kullanmadan stringleri parse etmeye çalışacağız ve gelen değerleri değerlendireceğiz. TryParse'dan gelen sonucu bir değişkene aktarıp kullanmayı göreceğiz. Son olarak NumberFormatInfo ile noktalı değerlerin double tarafından parse edilmesini sağlayacağız. Başlayalım. Evet, karşımızda parse edeceğimiz beş çeşit stringimiz var. Bu videomuzda size string'den int'e parse işlemleri yapacağız. Bir parse'ı ardından da tryparse'ı deneyeceğiz. İlk önce parse ettiğimiz sonucu görebilmek için bir tane int değişkeni oluşturuyorum. Sonuç diye bir değişken oluşturuyorum. Bunun içerisine atacağım parse ettiğim değerleri. Şimdi ilk deneyeceğimiz şey int parse. Örneğin sonuca int nokta parse diyorum. Int nokta parse'da içerisine string'i veriyorum. S T R biri verdim. S T R birimizde normal bir sayı var. Bunun parse'ında herhangi bir sıkıntı çıkmayacak. Hemen çalıştırabilmek için ekrana bir yazdıralım sonucu. Sonucu writeLine'la ekrana yazdırıyorum. Evet, çevirmeyi rahatlıkla yaptı. İçerisinde sıkıntısız bir veri vardı. Peki sıkıntılı olduğu zamanlarda ne yapacağız? Ve bunların çıktıları aslında karşımıza ne olarak gelecek? Burada sıkıntı yok. Çıktımız bin olarak geldi. Şimdi diğerini deniyorum. Yine sonucu kullanalım. Int nokta parse. Bu sefer S T R ikiyi deniyorum. S T R ikide bakın null var. Bakalım null'da ne yapacak? Çalıştırıyorum. Evet, hata verdi. Değer null olamaz şeklinde. Parametre adı string şeklinde bir hata verdi. Yalnız hata tam okuyamadım. Hatayı tam okuyabilmek için bir try catch bloğu işimi görür aslında. Hemen bunları bir try catch'in içerisine alalım. Şuradaki işlemleri try catch'in içerisine alıyorum. Catch'ten aslında dönen hatayı okumaya çalışacağım. Null'dan aslında nasıl bir hata döndü ve nasıl bir işlem yapmam gerekiyor. Ona bakacağım. Onun için de buraya bir tane console write atayım. Diyelim ki bu bir hata oluştu. Hatayı yukarıdan çekelim. Hatanın tipiyle ilgileneceğim. O yüzden get type diyorum. Hatanın tipi bana lazım. Ne tür bir hata geliyor? S T R ikide gördüğünüz gibi null var. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın direkt hatayı bana söylüyor bu sefer. System argument null exception. Demek ki argument null exception hatasına düşüyormuş. Bunu da bu şekilde not alalım buraya. Aynısından kopyalıyorum. Bu sefer bu dursun. S T R üçü parse etmeye çalışalım. S T R üçte ne var? Bakın binden sonra nokta demiş. Noktadan sonra da sayılar var. Yani desimal bir sayıyı int'e çevirmeye çalışacağım. Bakalım o zaman ne verecek? Bir hata yoksa zaten sonucun içerisinde yazacak. Çalıştırdım. Bu sefer de format exception dedi bakın. Bu da format exception veriyor.
Onu da buraya not alıyorum. Format exception şeklinde formatı düzgün değil diyor. Bunu da kapatalım. Diğer parse'ımıza bakalım. S T R dört. S T R dörtte ne var? S T R dörtte çok uzun bir sayı var. Peki bundan nasıl bir peki bundan nasıl bir hata dönecek? Çalıştırıyorum. Overflow exception'a düştü bu da. Boyutu büyük geldi int'e göre. Tekrar bunu da kopyalıyorum. Ve S T R beşi deneyelim. S T R beşte ne var? S T R beşte string bir ifade var. String ifadede nasıl bir hata veriyor? Ona bir bakalım. String ifadede de aynı şekilde format exception formatını beğenmedi. Yani çeviremiyorum ben bunu diye söyledi. Bu da format exception olarak kalıyor. Bu şekilde gelen hatalara göre işlemler yaptırabilirsiniz. Ama parse'ın özelliği yani hataya düşebilmesi. Yani burada int'e int yapmaya zorladığımız için parse hataya düşebiliyor. O yüzden try catch blokları içerisinde kullanmak zorundasınız. Kullanıcıdan bu şekilde beklenmedik değerler geldiği zaman hataya düşme ihtimaliniz var. O yüzden try catch ile bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Gelelim try parse'a. Şuraya bool bir değişken oluşturuyorum. Diyorum ki parse durum diye bir isim verelim. Bakın try catch kullanmayacağım. Kullanmaya hiç gerek kalmayacak çünkü. Parse duruma int nokta bu sefer try parse diyeceğim. Yani parse yapmaya çalış gibi bir anlamı var. Kimi vereceğim? İlk başta normal e, çevireceğimiz S T R biri verelim. Hatasız olanı verelim. Getiriyorum, S T R bir veriyorum. Bakın bir şeyler daha istiyor try parse benden. Virgülü attıktan sonra bakın out int result diyor. Yani hata yoksa bu result değişkenin içine aktaracak. Ve gelen değer ise true ya da false olarak gelecek. Çevirebilirse true, çeviremezse false olarak gelecek. Burada ne diyorum? Out, yukarıdaki sonucumuzu kullanabiliriz. Sonuç değişkenimizi kullanabiliriz. Buna da yine sonuç dedim. Bunu da görebilmek için ne yapalım? Bunu da parse durumu console nokta writeLine'la yazdıralım. Parse durum buradan bize true ya da false gelecek. Evet, true. Çevirmeyi başardım diyor. Çevirebiliyor. Bunda sıkıntı yok. Bunun hemen kenarına true olarak not alabilirim. Hemen aynısından copy paste alıyorum. S T R ikide ne yapacak acaba? S T R ikimizde ne vardı? Null değeri vardı. Çalıştırıyorum. Direkt false veriyor. Hiç hataya falan düşmüyor bakın. Direkt false olarak değeri veriyor. Çeviremedim diyor. Aynı şekilde diğerlerini de deneyelim. S T R üçü deneyelim. O da false geldi. S T R üçte ne vardı? Virgüllü sayı vardı. Desimal bir sayı vardı. O da false geldi. Ve dördüncüyü deneyelim. Dördüncüde ne vardı? Çok uzun bir sayı vardı. Onu da yine false verdi değerini. Ve son olarak beşincisi neydi? Format exception'a düşüyordu normalde. Beşincisi neydi? Beşincisi de false geldi. O da içerisinde string bir değer vardı. O yüzden false'a düşüyordu. Bu şekilde çok rahatlıkla try catch kullanmadan try parse'la çevirmeye çalışabilirsiniz. Peki çevirdik de bu sonucu nasıl alacağız? Onu da alalım. Örnek olarak şuraya bir değişken oluşturayım.
İlk, ilk değerimiz eksi bir olsun. Int'e yine parse etmeye çalışıyoruz. Bu arada bu söylediklerimiz biz int'e parse et-, ediyoruz. Siz desimale, float'a, başka şeyleri de parse edebilirsiniz. Try parse'ı da, normal parse'ı da deneyebilirsiniz. Değer diye bir değişken oluşturduktan sonra bu şu şekilde söylüyorum. If diyorum. Çünkü neden if diyorum? Parse durum burada true ya da false geliyordu. Şunu isterseniz şöyle alayım. Şu şekilde if'in içine koyuyorum. S T R biri eğer parse edebilirse gelen parse ettiği int değerini sonucun içerisine atacak. Atacak. Sonra ne yapacak? Sonra biz onu değer, değerin içine aktaralım. Değer eşittir sonuç dememiz yeterli. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen değeri de bir kontrol edelim. Altında hemen değeri de kontrol edelim. S T R biri parse edebileceği için direkt sonuca aktaracak ve değer de o şekilde gelecek. Aktaramazsa eğer değer eksi bir gelecek. Bir çalıştıralım. Evet, değer bin olarak geldi bakın. S T R iki yazsaydım buraya eksi bir olarak gelecekti. Kontrolünüzü daha sonra ona göre yapabilirsiniz. Kullanacağım değer beklenmedik bir durumdaysa eksi bir olarak bize dönüş yapıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir de buna ek olarak hazır yeri gelmişken bir tane daha değişken oluşturuyorum. S T R altı olsun. Ve bunun değerine şöyle beş nokta altı altı gibi bir sayı verdim. Double bir değişken oluşturuyorum. Değer iki olsun onun adı da. Bunu direkt double'a parse etmeye çalışacağım. Ben şu şekilde kullanıyorum. Double nokta parse diyorum. S T R altıyı parse etmesini istiyorum. Daha sonra altına da değer ikiyi şöyle yazdıralım. Bir çalıştıralım. Evet, değer iki bakın nasıl parse etti. Aslında benim istediğim gibi değil. Sadece aradan kaldırdı, noktayı attı. Aslında bunun normalde beş nokta altı altı olarak bu şekilde double olarak alması gerekiyordu. Şunu nokta değil de virgül yapmayı deneyeyim. Bir de o şekilde deneyelim. Evet, o zaman bakın doğru aldı. Şimdi bu noktalı ayrım ya da virgüllü ayrım bazen ülkelere göre, bazen sistemlere göre değişiklik gösterebiliyor. Veri tabanlarında farklı olabiliyor, kodlarda farklı olabiliyor. Diyelim ki virgülde bizim ülkemizde ve sistemimizde sıkıntı çıkarmadığını gördük. Ama nokta kullanmak istiyoruz ya da kullanıcıdan noktalı değerler geldiğini düşünüyorsunuz. Bunun düzgün çevrilmesini nasıl sağlayacağız? Bu şekilde değil, noktayı kaldırarak değil. Bunun için ufak bir notasyon var. Number format info'yu kullanacağım onun için. Dosyanızda yoksa System Globalization içerisinde bunu sayfama ekliyorum. Sınıfı. Diyelim ki format olsun adı.
New number format info diyorum. İçerisine şu şekilde kıvırcık parantezler açıyorum. Bakın şu şekilde kullanacağım. Bunun içerisine bakın num yazdığınız zaman yapabileceğiniz değişiklikler zaten çıkıyor. Desimal digitlerini, desimal separatörlerini vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Bakın grup size'larını vesaire. Ben burada separatörü ayarlayacağım. Çünkü noktayı kullanmak istiyorum. Separatörü seçtim. Eşittir dedim ki ben noktayı kullanmak istiyorum. Şuraya da bir virgül atabilirsiniz ya da bir şey de yazmayabilirsiniz. Formatımız hazır. Peki bunu nasıl kullanacağız? Formatımızı şurada parse etmeden önce bakın şurada virgül deyip formatı burada kullanacağız. Buna göre formatlayacak. Şunun sonuna da noktalı virgülümüzü koyup tekrar çalıştıralım. Evet, istediğimi elde ettim. Yine çevirirken beş virgül altmış altı aldı ama noktayı sonuçta değerlendirerek yaptı bunu. Şimdi tabii işler tersine çevrildi. Virgüllü gelirse de bu sefer bakın bu sefer virgüle aynı işlevi yapıyor. Ama noktalı almak isterseniz, varsayılanı değiştirmek isterseniz number decimal separatörü ayarlamanız gerekiyor. Bu şekilde double'larda parse işlemini yapabilirsiniz.